Arkadaşlar merhabalar, ben Muzaffer Kaya. Bu videoda sizlere cPanel Softaculous eklentisi ile WordPress kurulumunu anlatacağım. Bunun için öncelikle hosting hesabımızın cPanel'ine giriş yapıyoruz ve karşımıza buna benzeyen bir ekran çıkıyor gençler. Daha sonra bu ekranda aşağıya doğru iniyoruz. Burada yazılım bölümü var gençler. Yazılım bölümünde WordPress Manager by Softaculous var. Buraya tıkladığımızda da yükleyebiliriz. Devam edersek aşağıya inmeye, burada Softaculous'ın kendi bölümü var gençler. Yine buradaki WordPress'e tıklarsak da aynı işlemi yapabiliriz. Ben buradan WordPress'e tıklıyorum. Tıkladığımızda bu şekilde bir ekranla karşılaşıyoruz gençler. Burada genel bakış sekmesinin seçili olması lazım. Bakınız başka sekmeler de var burada. Genel bakış sekmesi seçiliyken ve şurada yükle, e, seçeneği seçiliyken aşağı indiğimizde şimdi kur butonuyla karşılaşıyoruz ve şimdi kura tıklıyoruz gençler. Daha sonra karşımıza, e, şöyle bir form çıkıyor. Bu formu dolduracağız ve WordPress'i yüklemiş olacağız gençler. Şimdi başlıyoruz. Önce, e, H T T P protokolünü seçmemiz gerekiyor. Arkadaşlar benim hosting hesabımda S S L sertifikası yüklü. Dolayısıyla benim H T T P S'i seçmem gerekiyor. Ya sadece H T T P S ya da H T T P S slash slash W W W ikisini de seçebilirim. E, S S L sertifikam yüklü olduğu için. Ama sizde S S L sertifikası yüklü değilse H T T P'yi seçmeniz gerekiyor. W W W olursa web sitenizin ismi W W W ile çıkacak adres satırında. Olmazsa da sadece web sitenizin kendi adı çıkacak. W W W çıkmayacak. Arkadaşlar ben W olmadan H T T P S'i seçiyorum. Çünkü S S L sertifikam var. Bir daha söylüyorum, sizin yoksa ya H T T P'yi seçeceksiniz ya da H T T P'nin sonunda W olanları seçeceksiniz gençler. E, dolayısıyla bu alanı bu şekilde doldurduk. Bu zaten hazır olarak geliyor. Biz hangi domaine bağlı hosting hesabına girdiysek, e, o domain ismi buraya hazır olarak gelir. E, arkadaşlar burada da eğer WordPress kurulumunu direkt domain ismine değil de bir alt klasöre yükleyeceksek buraya o alt, alt klasörün, e, ismini yazıyoruz. Mesela diyelim ki ben buraya deneme yazdım ve bu şekilde yükledim WordPress'i. Ne olur bu durumda gençler? Şöyle adres çubuğ-, çubuğuna gelelim. Neydi site, e, domainin ismi? Herkese göre bir site nokta com slash deneme diye deneme adresine gittiğimiz zaman yüklediğimiz WordPress'i görebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla, e, eğer WordPress kurulumunu şuradaki domainin ana dizinine yüklemek istemiyorsak, bir alt dizine yüklemek istiyorsak bu kutucuğu, e, formun bu kutucuğunu dolduracağız. Ben boş bırakıyorum çünkü ana dizine yüklemek istiyorum. Ha, buradan ne çıkıyor ortaya arkadaşlar?
E, aynı domaine, aynı adrese farklı alt klasör isimlere girerek istediğiniz kadar WordPress kurulumu yapabilirsiniz. E, şu anda WordPress'in son sürümü bu videoyu çekerken ben altı sıfırdı. Dolayısıyla altı sıfır sürümünü yükleyeceğim. Buraya da dokunmadım. Daha aşağıki sürümlerden birini istiyorsanız buradan seçim yapabilirsiniz. Dolayısıyla formun bu kısmını bu şekilde doldurduk gençler. Şimdi aşağıya geçtik. Arkadaşlar, e, bu bölümdeki her şey daha sonra yük-, kurulum yaptıktan sonra değiştirebilirsiniz. Dolayısıyla burada hata yapmaktan çok korkmayın. E, önce, e, sitenin ismini gireceğiz. E, benim sitem diyelim buraya. Şöyle. Sonra, e, sitenin sloganını, mottosunu veya tanımını yapacağız buraya. Diyeceğiz ki işte benim sitem en güzel sitedir. Ee, burada arkadaşlar multi site özelliğini etkinleştirip etkinleştirmeyeceğimi soruyor bana. Ee, buraya tıklarsanız WordPress multi-site özelliğiyle birlikte yüklenecek. Tıklamazsanız, e, sadece WordPress tek site özelliğiyle birlikte gelecek gençler. Ee, burada da, e, cron job özelliği olsun mu olmaz, olmasın mı diye soruyor. Buraya tıklarsanız zamanlama özelliğidir bu. E, buraya tıklarsanız WordPress zamanlama özelliği olmadan kurulacaktır gençler. Devam ediyorum. Ben bunları bu şekilde boş bıraktım. Multisite istemiyorum ve zamanlama özelliği de olsun istiyorum. O yüzden dokunmadım buraya. Ee, arkadaşlar burada vereceğiniz bilgileri not etmeniz lazım. E, çünkü burada WordPress'in yönetim pana-, paneline girerken kullanacağınız kullanıcı adını ve şifreyi oluşturacaksınız. Ee, burada şöyle bir şey, şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Burayı admin olarak bırakmayın. Mutlaka en azından önüne arkasına birkaç tane harf veya işaret ekleyin gençler. E, çünkü saldırılarda genellikle botlar, e, kullanıcı adında admin deniyorlar. E, şifrede de bir iki üç dört beş deniyorlar. Yani bu kullanıcı adından ve bu şifrelerden uzak durun. E, başıma geldiği için biliyorum. Bir müşterime kolaylık olsun diye, girişi kolay yapsın diye kullanıcı adını admin bırakmıştım. E, şifresini de bir iki üç dört beş olarak ayarlamıştım. E, daha sonra o müşterimin WordPress sitesine virüs bulaştı arkadaşlar. Şifresi kırıldı. Ondan sonra zararlı yazılımlar girdi veya botlar girdi. E, temaya virüs bulaşmıştı. Böyle bir şeyle uğraşmak zorunda kalmıştık. Dolayısıyla burada, e, mümkün olduğunca güçlü bir kullanıcı adı, e, ve güçlü bir şifre oluşturmaya çalışın. Ben admin diyeceğim deneme amaçlı, e, kurduğum için şu anda yazılımı. Şifreyi de bir iki üç dört beş diyeceğim gençler. E, burada yine sizden, e, burada kurulum yaptığınız domaine ait gençler bir mail hesabı isteyecektir. E, dolayısıyla işte burada admin ile başlayabilir veya başka bir şeyle başlayabilir. Fakat domainin, e, mail hesabındaki domainin birbiriyle uyuşması iyi olur burada. Aksi takdirde sıkıntı çıkabilir kurulum esnasında.
Gençler, bu bölümü geçtik bu şekilde. Şimdi dil seçeceğiz. Burada WordPress kurulumunun hangi dilde olduğunu seçiyorsunuz. Türkçe'de bıraktık. Ee, burada iki tane e, eklenti öneriyor. Eğer bunları seçerseniz e, WordPress bu eklentilerle birlikte kurulacak. Eğer seçmezseniz daha sonra WordPress'i kurduktan sonra da bu eklentileri ne yapabilirsiniz? Ekleyebilirsiniz. Birincisi login, e, limit login attempt, yani giriş denemelerini sınırla diyor burada. E, zararlı yazılımlara karşı güvenlik amaçlı kullanılan e, bir eklentidir. İkincisi de klasik editör. WordPress'e aşinaysanız eğer eskiden kullanılan o klasik editörle birlikte kurulum yapmak istiyorsanız burayı seçebilirsiniz. Biliyorsunuz WordPress e, Gutenberg editöre geçti. Yani blok editörüne geçti. İşler birazcık değişti. E, ama ilk defa tanışıyorsanız Gutenberg'le devam etmenizi şiddetle tavsiye ederim. Çünkü bir süre sonra klasik editör desteği kaldırılacak WordPress'ten. Arkadaşlar burada e, ileri seçenekler var. Bu seçeneklerle çok ilgilenmek zorunda değilsiniz. Doğrudan geçebilirsiniz. Şöyle kısaca anlatayım. Burada veri tabanının ismini biliyorsunuz. Bir kere veri tabanı e, standart bir isimle başlıyor. Hosting firmasının sağladığı isimle. Burayı değiştiremiyorsunuz. E, ekini, son ekini değiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde e, veri tabanında oluşturulacak WordPress dos, e, tablolarının da ön ekini, e, ön ekine tamamen hakimsiniz. Burada ön ekini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Tabii ki o, e, bu ön ekin devamındaki isimler WordPress'in standart isimleri. O isimleri WordPress atayacak. O, onlara müdahale edemiyorsunuz. E, ben burada bir değişiklik yapmayacağım. E, arkadaşlar burada da tema biz seçebiliyorsunuz. E, istediğiniz varsa bir favori temanız, onu seçerek WordPress kurulumu yüklenirken o tema ile birlikte kurulmasını sağlayabilirsiniz. Fakat e, burada herhangi bir seçim yapmazsanız da WordPress'i kurduktan sonra yönetim paneline giderek buradaki temaları tekrar yükleyebilirsiniz. Bunlar daha sonradan değiştirilebilecek seçenekler gençler. E, bu alanları doldurduktan sonra burada yükle dediğimizde yükleme gerçekleşecek. E, yükleme bilgilerinin de e, bir mail adresine gitmesini istiyorsanız, mesela kendi Gmail adresinizi falan verirsiniz, verebilirsiniz. E, yükleme bilgileri o mail adresine gidecektir. Ben burayı boş bırakıyorum ve yükle diyorum. Gençler hızlı bir şekilde yüklenecektir. Çok uzun sürmeyecektir. Bakınız yüklendi. Tebrikler, kurulum başarılı dedik gençler. Şimdi kurulumu bitirdikten sonra ne yapıyoruz? Arkadaşlar şuraya tıkladığımızda kurduğumuz sitenin ön yüzünü görürüz. Yani işte kullanıcılarımızın, ziyaretçilerimizin gördüğü şeklini göreceğiz. Şuraya tıkladığımızda da WordPress sitemizin yönetim paneline gireceğiz gençler. Şimdi otomatik olarak aldı ama eğer eğer belli bir süre geçtiyse üzerinden bu şekilde kullanıcı adı ne demiştik? Admin demiştik gençler. Şöyle yazalım.
Ondan sonra şifreye de bir iki üç dört beş demiştik gençler. Ve beni hatırla derseniz tarayıcınız bu şifreyi otomatik olarak girecektir. Bakınız bu şekilde yönetim paneline girip WordPress'i yönetmeye başlayabiliyorsunuz. Ee, arkadaşlar bu dersin amacı WordPress kurulumunu göstermekti. Kurulumumuzu gösterdik, yönetim paneline girdik. Ee, bu dersi burada bitiriyoruz. Ee, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar.